Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kestane tabanlı, kestane kremalı cheesecake yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Hemen başlayalım. Bir su bardağı fındığım var. Önce bunu çekiyorum. Fındıklarımı çektikten sonra bir paket negro bisküvi kullanıyorum. İçine atıp çekmeye devam ediyorum. Burada bir su bardağı da kestanem var. Bir su bardağından biraz daha fazla. İçine atıp çekmeye devam ediyorum. Güzelce çektim. Tereyağımı koydum. Bir yandan tereyağım eriyor. Şöyle iki yemek kaşığı kadar süt ekliyorum. Tereyağım da eriyince üzerine ekleyip karıştıracağım. Tereyağımı da ilave ediyorum. Şimdi kelepçeli kalıbımı hazırlamıştım. Onun içine alacağım tabanımı. Yağlı kağıt yerleştirdim dibine. Kenarlarını da yağlayıp yağlı kağıt serdim. Güzelce bunun dibini dümdüz bir şekilde yayacağım. Tabanımı güzel bir şekilde yerleştirdim. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Bu soğuyana kadar da kremasını hazırlayacağım. Krema hazırlıklarıma başladım. dört yüz gram labne peynirimi karıştırma kaseme alıp çırptım. Bir paket iki yüz miligramlık kremamı da ayrı bir kapta çırptım. Şimdi bunları birleştiriyorum.
iki yüz yirmi beş gram toz şekerimi de ekliyorum. Bir su bardağından biraz fazla. Şimdi bunu da karıştırıyorum. Yumurtalarımı teker teker ilave edip tekrar çırpacağım. üç yemek kaşığı ununu, bir pakette vanilyasını ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. bir buçuk su bardağı kadar gene kestane ayıkladım. Dişe gelir şekilde içine döküyorum. Bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi hazırladığım tabanımı dolaptan çıkarıp üzerine kremasını dökeceğim. Kelepçeli kalıbın kenar, kenarlarına da bu şekilde folyoyla sardım. Fırında çok uzun süre kalacağı için kenarları yanmasın diye. Şimdi hemen kremasını ekliyorum. Şöyle birkaç kere içindeki hava kabarcıklarının çıkması için tezgaha vuruyorum. Önceden ısıttığım fırında iki yüz derecede on dakika pişiriyorum. Daha sonra derecesini yüz altmışa düşürüyorum. bir saat kapağını açmamak üzere pişireceğim. Tabanı kestaneli, kreması kestaneli cheesecake'im pişti. Normalde çatlamıyor. Fırına da su koydum ama içinde büyük büyük kestane parçacıkları olduğu için oluştu bunlar. Şimdi onu servis tabağına alacağım. Hala ılık ama bu tatlı bu akşam ya yenecek ya yenecek. Yani kimseye beklemenin niyeti yok. Onun için servis tabağına alalım. Cheesecake'im biraz daha dinlenene kadar ben de süsleme malzemelerini hazırlayayım biraz. Bir kutu kremayı aldım tavama. Kaynatmadım. Isıttım sadece. İçine bir paket seksen gram bitter çikolata koyacağım. Karıştıra karıştıra erimesini sağlayacağım. Yarım çay bardağı da damla çikolata ekledim içine. Güzelce karıştırarak erittim. Şimdi kestanelerimi içine atacağım.
Yağlı kağıt üzerine hepsini dizeceğim. Kalan ganajımı şu küçük boy sıkma torbamın içine alacağım. Buzdolabında soğuması için biraz bekleteceğim. Sıkma torbamın ucunu kestim. Çikolatamı şimdi gelişigüzel sıkacağım. Kestanelerimi de güzelce diziyorum. Şimdi hemen bir dilim de keselim. Hemen şöyle bir dilim çıkaralım bakalım. Bugün bu cheesecake'in başına gelmeyen kalmadı. İki tane bardak kırıldı uğruna. Fırındayken iki kere de elektrikler kesildi. İçindeki kestane parçalarını görüyorsunuz. Tabanı da kestaneli. Şimdi canlı canlı bir tadım testi yapalım. Al bakalım oğlum. Nasıl olmuş? Objektif fikrini bekliyorum. Bunu da sen al Zeynep. Konuşmadığınızdan anlıyorum ki lezzetten konuşamıyorsunuz. Ben de bakıyorum hemen. Hmm. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Lütfen muhakkak deneyin. Kestane ve çikolata uyumu zaten harika. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.